Selamlar, nasılsınız? Bayağıdır piyasada yoktum yine. Geldim. Bir kanalı bir editöre emanet ettik. Kendisi de çevirdi. Sağ olsun. Abi bunun sebebi var mı deseniz yok. Hani niye video çekmedin dersen de ya ben dizi izledim ya. Bak hadi bunu burada söyleyeyim. Şu sıralar Kore dizilerine bayağı sardım. Tabii böyle Japonca dublajı olmayanları çok nadir izledim. Genelde Japonca dublajı izledim hep. Ama Kore dizileri de sarıyormuş abi. Ama yine de Sümeyye'lerden nefret ediyorum. <laughs> Neyse şu an konumuz bu değil abi. Abi hoş geldiniz. Bayağıdır yoktum. Bu yüzden şöyle kimsenin bilmediği güzel anime önerileriyle geldim karşınıza abi. Burada bayağı bir anime önereceğim. Bu arada kaç tane anime var bunu saymadım. Onu da ne yapalım artık. Şimdi şöyle ben animelerin ismini söyleyeceğim. Aşağı yukarı bir hikayesi anlatacağım baba. Editör de buraya o animelerin işte My Anime List puanlarını koyar. Animeden birkaç kesit koyar abi. O şekilde. İçlerinde bu arada hani shonen'e girecek animeler de var. Girmeyecek ama güzel animeler de var. Yani izleyin baba. Ben burada size güzel birkaç anime önereceğim. Kimsenin bilmediği, muhtemelen izlemediğiniz. Ya muhtemelen izlememişsindir yani. Hani otaku değilsen izlememişsindir. O zaman hadi başlayalım. İlk animem Wajutsushi. Bunu biliyor olabilirsiniz. Şöyle söyleyeyim. Ana karakter biraz kıza benziyor ama değil, erkek. Abi klasik bir intikam hikayesi. İntikam peşinde yani.
Damn.
Güzel. Benim hoşuma gitti. Ana karakter bayağı iyi hatta. Yani diğer animelere kıyasla mesela ne bileyim Rising of the Shield Hero'ya kıyasla bu anime çok daha iyi mesela. Çünkü burada gerçekten bir intikam hikayesi var. Wajutsushi güzel bir anime. Olayı da şu. Bizim ana karakter en güçsüz diye söylenen iş sınıfında ama öyle değil. Klasik bir anime hikayesi yani. Size çok konuşmaya gerek yok. Ana karakter kendini iyi eğitmiş. Dedesi işte çok ünlü bir maceracıymış. Bizim ana karakter de dedesi tarafından eğitim almış. Böyle bir anime. İkinci animem. Bak bu anime güzel kanka. Bunu gerçekten izleyebilirsin. Bu anime eğlenceli çünkü. Let This Grieving Soul Retire. Bu animenin olayı çok yok yani, direkt yok. Ana karakterin hiçbir gücü de yok. Ama çocukluk arkadaşlarının hepsi çok güçlü. Ve bizim ana karakter de onları bir şekilde idare ederek <laughs> güzel bir komedi animesi ya bu arada. Bence bu güzel bir anime. Bu animeyi açıp kesinlikle izlemelisiniz bence. Bu da iyi bir anime. Bunun zaten ikinci sezonunda çıkacakmış bu arada. Kikansha no Mahou wa Tokubetsu, bak bunu izlemişsindir kesinlikle. İzlemediysen açıp izleyebilirsin. Isekai seviyorsan zaten bunu izlemişsindir dediğin gibi. Çünkü Isekai'ye girer. Ana karakterimiz zamanda geriye gidiyor ve zamanda geriye giderek gelecekte olacak olan şeyleri engellemeye çalışıyor. Kendisi işte yine düşük sanılan bir sınıf büyücüsü ama aslında değil. Yine böyle klasik işte ana karakterin güçsüz olup ortalığın amına koyduğu animeler. Heh, işte onlardan biri bu. Dördüncü animem Boushoku no Berserk. Bak bu hakkı yenmiş bir anime. Bence çok iyi bir potansiyeli olup hakkı yenen animelerden. Ben bu animenin hala daha bu arada iki tane OST müziğini dinliyorum. Hem piyano müziğini dinliyorum hem de bir gitar beat'i vardı. Onu da arada açıp dinliyorum. Bu animenin müzikleri de çok güzel. Animemizin olayı da şey, ana karakter hep aç ve yiyor aslında. Yani yeteneğiyle yiyor aslında ve yediği şeylerin yeteneğini mi gücünü mü kendine katabiliyor. İzleyeli 3 sene oldu ama bu da çok iyi bir anime. Yani sürekli olarak yendiği düşmanların gücünü kendine katarak gelişen bir karakterimiz var. Biraz havalı bence. Ben sevdim yani ama mesela editörüm Sorsan bok gibi anime der. Beşinci animem Saihate no Paladin. Bak, Saihate no Paladin yine Isekai'ye giriyor. Muhtemelen zaten izlemişsinizdir. Ama izlemediyseniz güzel bir isekai. Ana karakterimiz ölüyor, reenkarne oluyor. Geçmiş hayatını da hatırlıyor. Ve ana karakterimiz Undead'ler tarafından yetiştiriliyor. Ama onları ailesi olarak görüyor. Ve Undead'ler gerçekten krallar bu arada. İyi insanlar. Eski kahramanlar aslında kendileri o dünyanın. Undead olmuşlar. Ve bu Undead'ler de bizim ana karakteri eğitiyor. Bizim ana karakter de sonradan gidip bir köy möy falan da kuruyor. Böyle hafif bir slime'a da kaymış. Güzel bir çerezlik anime yani. İki sezon. İyi bir anime. Nanatsu no Maken ga Shihai Suru. Bak, bunun ikinci sezonu çıkmayacak. Çok çok yüksek ihtimal. Zaten bunu manganın veya light novel'ın reklamını çıkarmak için yapmışlar. Ama güzel. Hani yine bir intikam hikayemiz var. Başta zaten intikam olduğunu farkında değilsin ve biraz hikaye garip ilerliyor. Başta böyle hikayenin içine de çok dahil olamıyorsun. Böyle 7. 8. bölümden sonra animeyi hissetmeye başlıyorsun. Ama güzel bir anime. Yani çerezlik, ne bileyim, dardaysan, izleyecek bir şey bulamıyorsan bence bunu kesinlikle izleyebilirsin. Eleven Eyes. Eleven Eyes çok garip bir anime ya. Bunu ben hatırlamıyorum bu arada. Hani ben bunu izlediğimde sene 2017 falandı yani. Harbi eski bir anime. Zaten açıp izlerseniz eğer çizimleri de göreceksiniz. Çizimleri de eski. O kocaman göz çizimi olduğu zamanlardan. Hani harbi eski bir anime. Ama bence eski olmasına nazaran iyi bir hikayesi var. Yine iyi bir işlenişi var. Paralel dünya dediğimiz muhabbet vardı. Onu hatırlıyorum bir animeden. O kadar. Ana karakter normalde bütün paralel evrenlerde öldürülmüş. Sadece tek bir paralel evrende yaşıyor ve o paralel evrendeki hikayeyi anlatıyor. 12 bölümlük yarıda kalmamış bir anime. Bence izleyebilirsiniz. Sankara'ya bak, bunu <laughs> şöyle anlatayım. Ben editörüme bir ara bir manga önermiştim. Ana karakterimiz zombi salgınında <clears throat> zombilerle ilişkiye girerek <laughs> onları insana çeviriyordu abi. Yani böyle zombi fantaziniz falan varsa bu animede de ana karakterimiz bir zombi kızla sevgili abi. Böyle bir zombi kızla ilişki yaşıyor falan, böyle bir ecchi hafif böyle bir. Abi neyse işte ya. Hani bunu da böyle DxD fanlarına bir öneri olsun diye attım. Shiki. Abi Shiki, ben bunu yine çok eskiden izledim. Sene 2017'de falan izledim. Bu gerçekten bilinmeyen bir anime. Bence çok güzel bir anime. Yine yarıda kalmamış bir anime. Yaklaşık 12 bölüm falan. Bak, bu animeyi izlerken bana söveceksin. Çünkü ilk 2, 3, 4 bölüm gerçekten sıkıcı. 4. bölüme kadar sabretmen gerekiyor. 4. bölümden sonra anime patlıyor kanka. Yani anime öyle bir patlıyor ki yetişemiyorsun. Ama ilk 4 bölüm full focus izlemen lazım. Çünkü full focus izlemezsen hikayeye ayak uyduramıyorsun. O yüzden ilk 2, 3, 4 bölüm sakin ol, izle, sıkılma. Sonra çok zevk alacaksın. 12 bölümlük güzel bir anime. Rokka no Yusha. Ben bunun hatta şeyini de aldım bu arada. Novelini de aldım. Novelden devam ediyor sandım. Benim hocam Japonya'ya gittiğinde böyle liste veriyordu sınıfa. Japonya'dan ne istiyorsanız getireyim diye. Böyle millet işte Hatsune Miku heykeli falan söylemiş amına koyayım. Ne bileyim, birisi gidiyor böyle Gintama'nın 6 tane mangasını falan söylemiş. Ben de zekiyim ya amına koyayım. Gittim Rokka no Yusha'nın novelini söyledim. Abi adam meğersem hani anime meğersem yarıda kalmamış. Adam direkt noveli yazmayı bırakmış amına koyayım. Yani o an böyle noveli açıp okuduktan sonra Ettiğim küfürü hayal etmeniz lazım benim. Hani öyle bir sövdüm ki yani bu anlatılmaz yaşanır ya. Yazar direkt yazmayı bırakmış abi. Yarıda bırakmış amına koyayım. Yani 12 bölüm yine güzel bu arada. Bence izlenebilir. Ama sonunda çok güzel bir plot twist de bırakıyor ve devamını getirmiyor. Yani devamı yok abi. Devamını kendi hayal dünyanda yaşayabilirsin. Mangaka'ya sövebilirsin. Evine bomba atabilirsin mangakanın, opsiyonel. Ama adam direkt yarıda bırakıp başka bir projeye başlamış. Renai Boukun, bak bu şöyle, yandere seviyorsan aç izle. Bak ben bir yandere sapıyım. Ben yandere kız seviyorum kardeşim. O yüzden hiç sevgilim yok. Abi yandere kız seviyorsan bu animeyi kesinlikle izlemelisin. Ben şahsen <laughs> izledim yani bir iki defa. <laughs> Güzel bir anime. Madame no Ou to Vanadis. Bak bu nasıl bir şey biliyor musun? Bu gerçekten bilinmeyen güzel bir anime. Mesela hep böyle anime izlersin ya, hep kılıç var kanka, kalkan var, mızrak var ama ok yok değil mi? İşte bak bu animede ana karakter okçu. Varus main misin LoL'de? Senin ama seversin yani. <laughs> Ana karakterimiz keskin nişancı ve bence gerçekten çok havalı. Yine 12 bölümlük çerezlik bir anime ve bence çok güzel bir anime. Bu anime kesinlikle bilinmeyen ama iyi bir animelerden biri. Bence bunu kesinlikle açıp izlemelisin. Strike the Blood yine DxD fanlarına güzel bir anime öneriyorum. Bak beynini kenara bırak çünkü bok gibi. Eğer beyninle düşünerek izlersen bok gibi. Beynini hemen bir kenara koyuyorsun. Açıp izliyorsun ve ecchi sahnelerden zevk alıyorsun. Ben bunun 4 sezonunu da izledim çünkü ana karakter çok hoşuma gidiyordu abi. Ben ana karakterin giyim tarzını çok sevdim. Ya benim bir ara sapıklığım vardı. Ben şey yapıyordum böyle. Ana karakterin saçı beyazsa direkt açıp izliyordum. Özellikle saçı beyaz olan ana karakter ben çok seviyordum. O yüzden mesela işte Kiznaiver. Bak Kiznaiver da güzel anime bu arada. Onu da izleyebilirsiniz. Strike the Blood da bu yüzden izledim. Ne bileyim işte Akisaoru mesela benim favori ana karakterimdir mesela. Ne kadar bok gibi bir anime de olsa The Future Diary. Ben Akisaoru'yu çok seviyorum ve hatta da hala da benim mesela Google profil fotoğrafında Akisaoru mesela. Ben Akisaoru'yu gerçekten seviyordum. O yüzden mesela beyaz saçlı ana karakter seviyorsan bu animeyi de açıp izleyebilirsin. Munou no Nana. Bak bu yine yarıda bırakılmış bir anime. Mangadan devam etmesi gerekiyor ve mangada gerçekten iyi devam ediyor. Bunu aç izle. Çünkü birinci ve ikinci bölümü izlediğinde aslında şey sanıyorsun. Ha, My Hero Academia çakması falan diyorsun ama alakası yok abi. Alakası yok. Bu hatta harika bir anime. Mangada ilerlediğinde daha da harika olduğunu anlıyorsun. Bunu kesinlikle izlemen lazım. Danganronpa şöyle abi, oyununu oynasan daha iyi. Çünkü animede yarıda bırakıyorlar. Anime bayağı yarıda kalıyor hatta. Ya bir şok yiyorsun anime izlediğinde ve animede hatta oyunda anlatılan çoğu şeyi animede anlatmamışlar bile. Ama animesi güzel. Ben izlerken çok zevk aldım animesini. Animesi güzel. Mesela Danganronpa şey için çok iyi. Abi ben işte ne bileyim Visual Novel oynamam diyorsan Danganronpa'yı izle kanka, Visual Novel oynamazsan gel götümü sik benim ama. <laughs> Yani bak o kadar diyorum. Çünkü Danganronpa seni zorluyor hani. Oyunu oynaman gerekiyor. Yani oynamak zorundasın. Hikayeyi merak ediyorsun çünkü. Zaten sonra Danganronpa'yı oynadıktan sonra Visual Novel'lar çok hoşuna gitmeye başlayacaktır eminim yani. K-Project. Bak bu çok garip bir anime. Böyle hikayenin böyle şey gibi düşün. Kitap aldın tamam mı? Böyle Dostoyevski'nin işte Suç ve Cezası'nı aldı. Çok popüler diye ona örnek veriyorum. Veya ne bileyim. Ya Tolstoy'u, gerçi Tolstoy hep farklı farklı hikayeler anlattığı için onda böyle bir şey yaşamazsın.
Aynen, Suç ve Cezayı alın diyelim, tamam mı? Kitabı ortadan açtın kanka. Kitabı ortadan açtın ve okumaya başladın. Sonuna geldin, bitirdin, sonra açtın baştan okudun. İşte K-Project tam olarak böyle bir anime. Animeye başladığında hiçbir şey anlamıyorsun. Çok ortada başlıyor çünkü. Ama sonra yavaş yavaş yani istemsizce izlemeye devam ediyorsun bu arada. Hani ortada bir hikaye yok ama istemsizce sonraki bölüm sonraki bölüm diye gidiyorsun ve sonra hikayeyi anlamaya başlıyorsun. Bence güzel bir hikaye anlatım. Hani sıradan değil, hoş. Kesinlikle izlenebilir. Çok bilinmeyen güzel bir anime. Tales of Zestiria, bak bu eski bir oyun zaten. Oyunu anime yapmışlar. Güzel bir anime bu arada. Bence kesinlikle izlenilebilir. Hani klasik bir shonen değil. Klasik anime de değil. O klasik anime edasının çok dışında gerçekten güzel bir anime. Bence bunu kesinlikle izlemelisiniz. Naka no Hito Genome. Bak bu çok garip ya. Bu da yine aynı şey işte. Çok ortada giriyor kanka hikayeyi. Başı yok. Sonu da yok bu arada. Hani 12 bölüm bırakılmış yine aynı şey. Hani kanka manga yoku dedikleri gibi. Yani Tomodachi Game'le aynı. Kanka manga yoku dedikleri tarzdan. İzle kanka. Bunu tamam bak. Manga okumayı seviyorsan animeyi aç izle. Ondan sonra mangasına geçersin. Ya da çok çaresizsen, izleyecek bir animen yoksan Naka no Hito Genome. Bunu açıp izle kanka. Sirius Jäger, bunun üstüne çok konuşmayacağım. Netflix'te zaten var. Yani garip güzel 12 bölümlük yanlış hatırlamıyorsam çıtır bir anime. Vampir mampir bir şeyler var böyle. Aç izle kanka. Darwin's Game, bunu muhtemelen zaten biliyorsunuzdur. Ana karakterden hoşlanan kız zaten Yandere olduğu için Yandere seven bir insan bunu zaten izlemiştir ama eğer ki bilmiyorsan Darwin's Game harbi güzel bir anime bu arada. Ben bu Darwin's Game'i ilk çıktığında izlemiştim. Kendim iki kere izledim. Üçüncü defa arkadaşımla izledim. Yani ben bu animeyi çok sevmiştim. Güzel bir anime. Grisaia, bunun üstüne çok konuşmayacağım. Bu gerçekten yani iyi bir hikaye bak. Ecchi bir anime, tamam mı? Grisaia ecchi bir anime. Bunun aynı zamanda visual novel oyunu da var. Olay şu abi. Grisaia'da her bir karakterin hikayesi var abi. Ve bu hikayelerin içeriğine gerçekten derinlemesine giriyorlar. Ve ben çok duygulanmıştım. Özellikle orada bir kırmızı saçlı kız vardı. Ben onun hikayesini izledikten sonra mesela ağlamıştım amına koyayım. Ama tabii o zamanlar çocuktum yani 2017. Kaç yaşında oluyorum lan? 13 yaşındayım lan. 7. sınıfa gidiyorum. Belki o yüzden etkilenmişimdir ama ya bu arada bence her türlü izlediğinde etkilenirsin ya. Harbi çok üzücüydü amına koyayım. Grisaia'ya çizle kanka. Güzel. Kemono Jihen tam bir çocuk animesi. Harbi çocuk animesi Kemono Jihen. Ama çaresizsen ve anime arıyorsan açıp izleyebilirsin. 91 gün yani 91 Days. Bak bu güzel. Ana karakter Levi bu arada. Attack on Titan'daki Levi ya aşık bir kızsan eğer ya da Levi'yi seviyorsan ve kendine ya abi ben Levi'yim ya diyorsan, bu oyunda 1.60'sa bu animeyi de seversin. Ana karakterimiz havalı. İntikam hikayesi yine. Güzel bir hikaye. Yarıda kalmamış bir hikaye. Çerezlik bir anime ve bence kesinlikle izlemelisiniz. Bunu da tavsiye ediyorum. Nejimaki SR Senki Tenkyo no Alderamin. Yine yarıda kalmış bir anime. Güzel bir hikayesi olan bir anime. Bu sefer böyle bir teğmen olma çabaları, anladın mı? Böyle işte şeydesin. Şeye girmişsin. Biz ne diyorduk? MSÜ mü diyorduk? Ya MSÜ. MSÜ'ye girmişsin kanka. İşte üniversitede okuyorsun MSÜ'de falan. Ama kızla erkekle karışık düşün. Hani modern kanka. İşte öyle bir ortamda bir de zekisin. Tamam mı? Bir de generalin kızı senden hoşlanıyor mesela. Yani güzel Yani sarıyor ama yine yarıda kalmış bir anime. Ya mangadan falan devam etmen gerekiyor. Isekai seviyorsan bunu kesin izlemişsindir ama izlemediysen My Isekai Life yine çok bilinmeyen güzel bir Isekai animesi, tavsiye ediyorum. Full Dive abi, bak bunu kimse bilmiyor tamam bak. Full Dive harika bir anime ya. Bak Full Dive kadar ben hype'ladığım bir anime başka görmedim ya. Bak animenin güzel yanı şu. Animede klasik anime hikayesi yok tamam mı? Böyle ana karakter bir anda buff almıyor. Hatta çoğu shonen animesiyle de dalga geçiyorlar zaten bu animede. Ve bence çok güzel bir anime. İkinci sezonu çıkacak denmiş ama ne zaman çıkacak inan bilmiyorum. Ya ikinci sezonu kesinlikle çıkmalı abi. Ben bunu ikinci sezonunu beklemekten öleceğim yani. Gerçekten güzel bir anime. Bunu merakla bekliyorum ya. Beast Tamer yine klasik intikam peşinde. Abim yine bir partiden atılıyor. Dümenden bir kız buluyor böyle yarı insan. Zaten adından da anlaşılacağı üzere Beast Tamer. Ne? Yaratık evcilleştiren kişi. Yaratık ustası diyelim ya da. Evcilleştiriyor yarı insanı. Allah Allah. Sonra ondan gücü alıyor falan. Çerezlik izle kanka. Bak bu anime ya biliyorsunuzdur Summertime Render. Ben bu animeyi izlediğimde bayağı dedim ki ya bu anime bu zamana kadar niye çıkmamış veya niye konuşulmamış? Çünkü çok iyi. Ben bu animeyi sosyal medyada takılırken yani Insta'da Reels kaydırırken kısacası bir sahnesi karşıma çıkmış ve komik bulmuştum. O yüzden açıp izlemiştim. Ama anime komik değil. Anime çok iyi. Anime fazla iyi hatta. Hikaye anlatımı olarak da çok iyi. Animasyon kalitesi olarak da çok iyi. 24 bölümlü yanlış hatırlamıyorsam. Ana karakterimiz ya bak ReZero'yu seviyorsan Summertime Render'a bayılırsın mesela. Çünkü ReZero gibi uzun bir seri de değil. Ana karakterimiz böyle zamanda bir geri git gel yapabiliyor. Ve yine aynı şekilde aslında düzeltmeye çalışıyor bazı şeyleri. ReZero seviyorsan bu animeye bayılırsın yani öyle söyleyeyim. Yuragi Sou no Yuna-san. Bak bu ecchi bir anime. DxD sevenler yine buyurun. Güzel bir anime. Bu arada ecchiliği bir kenara bırak, anime güzel. Ana karakterimiz böyle bir ruhları def eden bir kardeşimiz. Ama ruhları kötü olarak def etmiyor. Onun yerine ruhların işte pişmanlıklarını düzeltiyor. Atıyorum adam böyle ne mangalcı tamam mı? Adama pişmanlığın ne diyor? İyi bir işte öğrenci yetiştiremedim diyor. Tamam abi gel bana mangalı öğret sen de huzura er ben de ereyim diyor. Hem mangal yapmayı öğreniyor hem de abi huzura erdiriyor. Böyle güzel bir anime yani. 12 bölüm çıtırlık yenir. Ve son anime Classroom for Heroes. Bu da güzel bu arada. Yine böyle hafif bir My Hero Academia seviyorsan kardeşim buyur. Ama onu da saymazsak iyi bir anime. Bence güzel yine böyle eğitilmiş çocuk yine klasik hikayelerden gidiyoruz. Ama okey yani çerezlik izlenir. Kaç tane önerdim lan? Saymadım. Ama 20 dakika oldu ya. Ben şu an OBS'ten bakıyorum. Tabii bunun editlenmesi, kesilmesi falan da var. Editör kolay gelsin. Bundan sonrasında ben güzel bir video ayarlayacağım bu arada. Kendi konuştuğum, sohbet ettiğim. Yani Ragna Crimson animesini anlatacağım bu arada. Bunu da buradan söyleyeyim. Ragna Crimson benim için çok özel bir anime bu arada. Bunun sebebini neden böyle olduğunu falan anlattığım bir video çekeceğim. O zaman benden bu kadar olsun. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Videoya like atıp kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Hoşça kalın. Bay bay.